İsmim Mustafa. Ben de burada tekstil işiyle uğraşıyorum. Ee, burada geç saatlerde, tenha saatlerde özellikle e, ailece gezmenin tehlikeli olduğunu dün akşam da bizzat müşahede ettik. Yani burada başıboş gezen hayvanlar insanları rahatsız ediyorlar. Yani kötü sonuçlara yol olmaması için e, gerekli yerlere, ilgili yerlere bunu buradan duyuralım. Yani biz de esnaf olarak zaman zaman burada mağdur oluyoruz. Bu mağduriyetimizin giderilmesini talep ediyoruz. Gerekenin yapılmasını rica ediyorum yani.
Ben Askeri Kırtay'ım. Esnafım burada. Ee, herhalde e, e, bu başıboş köpeklerden dolayı e, komşular da rahatsız, biz de rahatsızız. Yani bunu e, sahip çıksınlar bu köpeği ya da e, yani koruma altına alsınlar ya da barakalar alsınlar. Yani biz hayvan sever insanlarız da yani ama her şeyin hayvanların da yeri ayrıdır. Yani ayrı bir yer olması lazımdır. Baraka, barınaklara almaları lazım bu hayvanları kontrol altına, yani yetkililerden ricada bulunuyoruz. Her yerde, yani sadece burada değil. Ben kendi yaşadığım semtlerde de var yani. Sadece burada değil. E, tabii bu şehir Sur içinde bayağı da var yani.